Çok değerli Bursasporlular, öncelikle ülkemiz üzerinde büyük yaralar açan, yaşadığımız büyük felakette hayatını kaybeden yurttaşlarımıza başsağlığı diliyor. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Hayatta kalanlara da sabırlar diliyoruz. Rabbim bir daha bizi böyle büyük felaketlerle sınamaz inşallah. Bundan sonraki günlerde bu yaraları hep beraber saracağımıza da inanıyoruz. Öncelikle Bursaspor taraftar gruplarının, Bursalıların, Bursasporluların bu yaşadığımız felakette cansiparhane yardımlarından dolayı Divan Kurulu yönetimi olarak herkese sonsuz şükranlarımızı sunuyorum. Değerli Bursasporlular, Olağan İdari ve Mali Genel Kurulumuz on yedi kişinin katılımıyla şu duruma geldi. Bildiğiniz gibi çoğunluğu sağlayamadık. İkinci toplantımız on beş Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi saat on üçte Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi Muradiye Salonu'nda yapılacaktır. Tüm Bursasporları, Bursaspor'u sevenleri, Bursaspor'a destek olanları bu zor günlerde bu mali genel kurula katılarak gerek fikir, gerek tenkit, gerekse desteklerini belirtmeye davet ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.